Sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdiden huzurlu bir ay diliyorum her birinize. Acaba yengeçler Nisan ayında hangi enerjiler içerisinde olabilir? Birazdan da şu destemden bir iki kart seçmek istiyorum. Aşk hayatınıza dair hem partner olanlar için hem de yalnız olan yengeç burçları için. Evvela önce gelin bir genel enerjilere bakalım. Sevgili yengeç burçları, şimdi şöyle bir kartlara bakıyorum da Nisan ayında bir toparlanma evresine giriyorsunuz. Hayatınızdaki boşlukları tamamlamak istiyorsunuz. Güzel. Yenilik enerjisi de var. Şimdi Nisan ayının ilk haftalarına baktığım zaman niceleriniz artık ne istediğini bilecek. Zaten son dönemdeki açımlarda da buna yönelik vurgular yapıyordu kartlar. Niceleriniz kendinizden daha da eminsiniz. Böyle içiniz kıpır kıpır. Sevmek, sevilmek istiyorum der gibi. Nice yengeç burçları da zaten yalnız. Aşk hayatınıza tabii ki de bakacağım ama hani baharın gelişiyle içiniz kıpır kıpır olabilir. Umutlarınız açığa çıkabilir. Tutkular, arzular. Öte yandan mutlulukları da şahit olabilirsiniz. Daha istikrarlısınız. Daha çok kendinizden eminsiniz. Bir de olumsuzlukları pozitife çevirmek isteyebilirsiniz. Belki e, gönül alma durumları da açığa çıkabilir. Affetme enerjileri de açığa çıkabilir. Sevgili Yengeç Burcu, gayet pozitif yönde bir açılış yapıyorsunuz. Yani niceleriniz böyle güzel enerjilerle açılış yapabilir Nisan ayına. Ee, öte yandan aklımdayken biliyorsunuz çok yakın zamanda bir güneş tutulması vardı. Burcunuza olan etkisini zaten kanalımda paylaşmıştım. Ee, bu ayda hissedebilirsiniz. İstemsizce de olsa duygularda bir geçiş yaşayabilirsiniz. Örneğin kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Çaresiz hissedebilirsiniz. Bunlar tamamen tutulmanın etkisi, bilginiz olsun. Aranızda izlemeyenler varsa arzu ederseniz kanalımda bakabilirsiniz. Nisan ayının ortalarına şöyle baktığım zaman tutkular, aşk gibi güzel paylaşımlar açığa çıkabilir. Hani ilk açılışta demiştim ya bir tamamlanma enerjisi var diye. Nisan ayının ortalarında Hayatınızdaki o eksik parçalar tamamlanabilir. Nicelerinizin yüzleri gülebilir. Tatlı tesadüfler, sürpriz gelişmelere açık olunuz sevgili yengeç burçları. Niceleriniz çok şükür diyebilir, mutluluktan havalara uçabilir. Umarım. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Niceleriniz inanılmaz derecede huzurlu olabilir, mutlu olabilir. Artık daha böyle hani kendisinden emin olan bir yengeç burcu açığa çıkabilir. Nice anılar biriktirebilirsiniz. Bunlara şahit olabilirsiniz. Ailecek böyle güzel paylaşımlar açığa çıkabilir. Hayatınızdaki boşlukları tamamlayabilirsiniz. Sevgili yengeç burçları, umarım hepimiz mutlu olalım. Ancak niceleriniz de bir direnme enerjisine de girebilir Nisan ayının sonlarına doğru. Hani az önce söylemiştim ya, döngülerden ötürü kendini yalnız hissedebilirsin. Böyle sıkışıklık enerjisi içerisinde hissedebilirsin. Belirsiz alanlar birdenbire açığa çıkabilir. Eyvah ne yapacağım gibi. Ancak bu kart der ki, aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Bir sakinleş, bir dur, akışta kal. Akışta kalmak seni besler. Sevgili Yengeç Burcu, olumsuz duygu düşünceler sizlere iyi gelmiyordu. Niceleriniz teslimiyet duygusuyla ilerlemek isteyebilir. Bilhassa sabrettiği alanlarda, içerlendiği alanlarda. Niceleriniz dualara sığınabilir ki dua etmek biz insanları arındırır, hafifletir. Hangi dinden olursan ol, sevgili Yengeç Burcu, arınırsın, yenilenirsin. Çok fazla sorgulama der, direnme der. Bırak gitsin, sen kendine odaklan der bu kart. Bilginiz olsun, ancak bu şekilde huzur bulursun. Öteki türlü kafanda bir sürü soru işaretleri ve ard arda gelen olumsuz duygu, düşünceler. Bunu kendine yapmaya hakkın yok der bu kart. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun.
Ve bir o kadar da niceleriniz yenilik enerjisiyle de beslenecek. Şöyle ki pes ediyorum, tamam benden geçti de diyebilir. Sevgili yengeç burçları, dilerim bu ay hiçbir olumsuzluklarla karşılaşmazsınız. Kendinizi böyle çaresiz hissederseniz de yapmanız gereken şey belli. Arada bir zaten hatırlatıyorum. Yaradan'a havale ediniz. O her şeyin en güzelini sizler için bilir. Şimdi partneri olanlar için hemen bir kart seçmek istiyorum. Daha gidilecek çok yolumuz var yarim mi diyeceksiniz? Beraber el ele vereceğiniz alanlar açığa çıkabilir. Yenilik enerjisi, güzellikler açığa çıkabilir. Zorlu süreçler açığa çıksa da dediğim gibi el ele verip aşabilirsiniz de. Bak, anlaşmalar, el ele verip. Kartlar Yengeç Burcu'nun enerjisini bence çok sevdi ki birbirine yakın kartlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Ortak paydada buluşmak isteyebilirsiniz. Beraber hareket etme vakti de der. Belki bazı yengeç burçları partneriyle böyle zıt karakterlerde olabilir. Ancak Nisan ayında nice ortak alanlarda e, buluşabilirsiniz. Beraber hareket etme gibi. Bu güzel bir şeydir. Zaten öyle olmak lazım sevgili yengeç burçları. Toparlanma zamanında da küsler barışabilir. Arası limoni olan partnerleriyle ilgili böyle sıkıntıları olanlar varsa bir toparlanma, bir yenilik enerjisi zaten vardı. Yalnız olanlar, bir kart daha seçmek istiyorum. Şartlanmayınız. Kafama göre birisini bulamıyorum. Hani bu böyle devam eder diyorsunuz ama bak direnme. Olumsuz duygu düşüncelere gerek yok Yengeç Burcu. En sonki açımda da demiştim. Belki de Yaradan sizi korumakta, duygusal insanlarsınız. Ee, belki hani geçmişinden yana üzgün olan yengeç burçları vardır. Belki yine yanlış bir insana denk geleceksin. İşte Yaradan belki de seni koruyordur. Her şeyin yeri ve zamanı vardır. Ümitsizliğe kapılma der. Bak, ümitsizliğe kapılma sevgili Yengeç Burcu, her an her şey değişebilir ki şöyle şu kartlarımı izninizle şöyle almak istiyorum. Nisan ayının ortalarında Anlayan anladı. Güzel mutluluklar var. Kim bilir, belki de Nisan ayının ikinci haftalarından sonra ruh eşine denk gelebilirsin. Tam bana göre diyebileceğin bir insanla tanışabilirsin. Neden olmasın? Senin başkalarından neyin eksik sevgili Yengeç Burcu? Umarım beğendiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Mutluluklar sizinle olsun sevgili Yengeç Burçları. Yine görüşürüz umarım. Hoşça kalın.